Amazon'da varmış böyle bir şey. Çok mantıklı. Ay bu ne? Bu ne? Abla o ne? Oğlum kadının parmağından ne çıktı? Ay. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kanalın en sevdiğiniz serilerinden olan Oha Dersen Kaybedersin Challenge yapıyoruz. Bu videoda rahatlamazsanız parası iade abi, öyle bir video. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya bir like bırakıp bir de yorum bırakırsanız çok sevinirim. Ve şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet başladık, gördüğünüz gibi ben şu sizi rahatlatmıyorsa sizde bir sıkıntı var demektir abi. Yani şunda nasıl rahatlamazsın, sese bak. Oğlum çok iyi değil mi ya? Ya şöyle şeylerle uğraşmak istiyorum gerçekten. Bu arada benim oha dediğim yerleri bulanlara yorumlarda kalp atıyorum. Bilginiz olsun. 3 defa oha deme hakkımız var. Kesinlikle kaybetmiyorsunuz. Kazananlar kazandım yazsın. Kaybedenler de kaçıncı dakikada oha dediğini yazsın yoruma. Bakalım challenge'ı kim kazanacak. Bu arada çok... Aa şey gibi değil mi bu? Gerçek gibi görünen pastalar gibi aynı. Bir şey diyeceğim. Şuna bak, o pisliği nasıl üzerinden şey yaptı onun. Bu ne, mandalina soyacağı mı yaptınız kardeşim? Suyunu mu sıktı? Aynen. Aa çok güzel. Çok bak mantıklı bir şey bu. Bu ne lan? Ne koydunuz lan oraya? Oha! Harbiden oha! Onu nasıl becerdiniz oğlum? Vay oğlum, neler neler yapmışlar lan. Bak bu da her eve lazım icatlar az önce gördüğünüz. Bazılarının ne olduğunu tam anlayamıyorum böyle ama benim anlamadığım yerleri siz yoruma yazın arkadaşlar. Bak mesela bu ne iş şimdi bu? Bu ne lan? Oğlum sigara mı yapıyorsunuz lan? Kaçak sigara mı yapıyorsunuz? Marka bir şeye benziyor ama anlamadım nasıl bir şey. Ne o? Abi yediler mi onları? Bu ne aleti? Her şey. Galiba çoklu priz galiba. Hem USB girişi olan hem priz girişi olan bayağı güzel bir şey yapmışlar. Yangın tüpünü drone uçuruyorlar. Muhteşem bir şey. Aa bak bu muhteşem bir şey. Herhangi bir yerde yangın olduğunda itfaiyenin gelmesini beklemek yerine ilk müdahaleyi siz bu şekilde yapabilirsiniz demek bu. Bu çok güzel bir şey. Ama tabii ki evinizde drone varsa <laughs> o yüzden.
Çok minnoş bir şey oldu ama bunun amacını anlayamadım. Hiç rahatlamadım şu an bunu izlerken. Evet, bu da galiba bir icat. Evet, bunu oraya koyuyorsunuz. Tüm pislikleri buradan ayırt edebiliyorsunuz. Suyunu akıtıyorsunuz. Sonrasında arda kalan yerleri çöpe atıyorsunuz. Çok mantıklı, çok güzel bir şey. Bak hem dahice icatları izliyoruz hem de rahatlatıcı video izliyoruz. İnanılmaz. Bu videoda her şey var arkadaşlar. Şuna bir baksana, bu çok güzel bir şey ya. Bu ne? He, bunu daha önce görmüştüm aynen. Bu güzel. Güzel ama çok yararlı bir şey de değil yani. Ama yani şey, tam ne işe yaradığını. Abimiz etrafı ne yapıyor? Tazyikli suyla yıkıyor. Aa, bayağı bir pislik varmış. Aa, oha. Tertemiz o. Ya bunu istemsizce söyledim ya. Ben oha demeyeceğim. Abi, bir hakkım kaldı. Bir hakkım daha kaldı. Bu challenge'ı kazanmam lazım benim. Evet, burada da inanamayacağınız yatak tasarımları var. Bir anda koltuğa döndü. İlginç. Buradan şey mi çıkıyordu? El izleri mi çıkıyordu bunların? Öyle bir şeydi galiba. Aynen aynen. Bu çok güzel bir şey ya. Bunu ben daha önce görmüştüm. Baya güzel. Böyle bir şey sevgilinizle falan yapabilirsiniz aslında. Güzel bir şey. Bak işte bunlar aşırı rahatlatıyor beni. Bunlar aşırı rahatlatıcı abi. Şöyle kesme videoları falan var ya. Bu ne galiba, ruj değil mi bu? Kızlar. Ruj değil mi bu? Herhalde ruj yani. Başka ne olabilir ki? Dudaklarına sürdükleri şey rujdu değil mi lan? Umarım unutmamışımdır ismini. Evet, ne olduğunu hala anlayamadım bir şeydi az önceki. Bu ne? Çimen biçme makinesi mi? Yeni çimen biçme makinesi yapmışlar. Ama bunun diğerlerinden farkını onu anlamadım. İnce ayrıntıları mı bununla şey yapıyorsun? Galiba öyle. Kenarlarını falan anlatayım. Bak bu da çok güzel. İnanılmaz rahatlatıcı ya. Bu arada şu an 3D çizim yaptı. İnanılmaz. Şuna bir bak ya. Çok güzel. Bu ne? Boya mı? Aynen.
Baya güzel ya bu arada. Aha. Kumbara patlatıyorlar. Zengin o. Oha lan, bu ne böyle? Zenginlik abidesi. Ne kadar para var burada? Bunların hepsinin dolar olduğunu düşünsek, dolar bazından hesapladığını düşünsek bayağı para. Çok para. Yani Türkiye'de çok para aslında. Sizin orada değil de. <laughs> Burada ne olduğunu... Ay bak, en sevdiğim şeyler ya. Şöyle çiftçilik videoları falan var ya. Bunlar çok güzel şeyler. Çok güzel bir video bak bu. Bu da rahatlattı. Çok rahatlattı beni ama buna oha demeyeceğim çünkü kazanmam lazım artık bu challenge'ı. Elma soyma makinesi yapmışlar küçük bir tane. Bu da çok güzel olmuş. Ama onun vitamini kabuğunda. Soymayın. Vitamini kabuğunda elmanın. Bu ne lan? Bunun ne olduğunu anlayan var mı? Ben henüz kavramış değilim de. Galiba reçel makinesi bu da. Reçel gibi oldu aynı. Aynen. Reçel mi lan? Reçel makinesi. Yok oğlum, bu ne ya? Ne reçel makinesi? Acayip bir şey oldu bu. Oha! Bunu nasıl becerdin? Oğlum çok iyi lan. Böyle bir şey Türkiye'de varsa hemen alacağım. Hemen bana linkini atın. Aa, Amazon'daymış bak, yazdı zaten oraya. Amazon'da varmış böyle bir şey. Çok mantıklı. Ay bu ne? Bu ne? Abla o ne? Oğlum kadının parmağından ne çıktı? Ay. Pardon. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.